Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, sen bizim Rabbimizsin. Senden başka ilah yoktur. Bizi sen yarattın, biz senin kulunuz. Sana sonsuz defa hamd ediyor ve şükrediyoruz ki bizi böyle güzel bir ayla buluşturdun. Değerli izleyiciler, bugünkü programımızda oruçla ilgili ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ışığında inşallah bazı durumları aydınlatmaya çalışacağız. Allah Azze ve Celle Bakara suresinin yüz seksen üç ve yüz seksen dördüncü ayet-i kerimelerinde şöyle buyurur. Ey iman edenler! Sizden öncekilere olduğu gibi size de oruç tutma yükümlülüğü getirilmiştir. Yani oruç tutma farz kılınmıştır. Bu sayede kendinizi korursunuz veya korunursunuz veya koruyacaksınız. Oruç sayılı günlerdir. İçinizden hasta veya yolculukta olanlar başka günlerde tutabilirler. Hasta veya yolcu olmadığı halde oruç tutmakta zorlananlar ise bir fakir doyumluğu fidye vermelidir. Daha fazlasını veren kendine daha fazla iyilik etmiş olur. Fakat yine de eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Bu ayet-i kerimenin son cümlesi bize gösteriyor ki oruç tutmak için tüm imkanlarımızı seferber etmemiz lazım. Kendimizi zorlamamız lazım. Oruç tutmak diğer ibadetlere nazaran biraz daha sıkıntılı olduğu için Allah Celle Celaluhu orucun farz kılındığını bildirirken psikolojik rahatlama sağlayacak ve emre muhatap olan Müslümanların yüksünmesini engelleyecek bir üslup kullanarak oruç tutmanın önceki ümmetlere de farz kılındığını bildirmesi yanında ayrıca orucu daha sıkıntılı hale getirmesi muhtemel iki durumu, hastalık ve yolculuk, oruç emrinin hemen peşinden geçerli mazaret olarak zikretmiştir.
Bu üslup mesela öteki ümmetlerde de bulunduğu anlaşılan namaz için kullanılmamıştır. Ama oruç için kullanılmıştır. Oruç aynı zamanda riyanın en az karıştığı ibadetlerden biridir. Bununla birlikte en fazla sevabı olan ibadetlerin başında da oruç gelir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledildiğine göre orucun bu yönüne ilişkin olarak Allah, oruç benim içindir, onun karşılığını ben vereceğim buyurmuştur. Bu bakımdan oruç tutmanın sevap, sevap olarak karşılığı oldukça yüksektir. Allah Azze ve Celle orucun sevabını ahirete bırakmıştır. Yani bizim anlayacağımız şekilde o bize sürpriz yapacaktır. Reyyan denilen bir kapıdan girileceğini daha önceki programlarımızda da belirtmiştik. Bu da onun karşılığı olarak bizlere bildirilmiştir. Aynı zamanda oruç nefsin isteklerinden iradi olarak uzak durma olması yönüyle bir irade eğitimidir. Yani oruç ayı bir eğitim ayıdır. Hac mevsiminde, hac zamanında hacca gidip o hac günlerinde de bulunmamız nerede? Mekke'de ve Medine'de bir eğitim, bir mektep olduğunu anlıyoruz. Bu ayın da bir eğitim ayı olduğunu biliyoruz. Bu açıdan ibadetler aynı zamanda Rabbe kulluğu gerçekleştirdiği gibi bizim için, insanlığımız için, Müslümanlığımız için ve kendimiz için özellikle bir eğitimdir. Eğitim olarak mesela açlık ve susuzluğun verdiği sıkıntıya dayanma yönüyle bir sabır eğitimi diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Gerçekten bir sabır eğitimidir. Bunu bir sabır eğitimine de dönüştürebiliriz. İnsanın hayatta başarılı olabilmesi için irade hakimiyeti şarttır. Ve güçlükler karşısında dayanabilme gücü de önemli bir role sahiptir. Nefsin isteklerinin kontrol altına alınmasında, ruhun arındırılıp yüceltilmesinde oruç etkili bir yoldur, etkili bir yere sahiptir.
Orucun değişik biçimlerde de olsa hemen bütün din ve kültürlerde riyazet ve mücahede yolu olarak mevcut olmasını açıklıyor bu durum. Toplumsal hayatta huzursuzluklara yol açan taşkınlıklar, büyük ölçüde insanın hayvani yönünü tatmin eden maddi zevklere düşkünlükten kaynaklanır. Maddi zevk deyince de akla yeme, içme ve cinsel ilişki gibi zevkler gelir. İşte oruç, insanın maddi zevk ve şehvetler peşinde koşturan, dolayısıyla da Allah Celle Celaluhu'nun haklarına riayet edemediği için onlara zulmetmesine sebep olan nefsi emmareyi teskin etmenin de bir ilacıdır. Aşırılıkları törpülemenin bir çaresidir oruç. Oruç, yoksulların durumunu daha iyi anlamaya, dolayısıyla onların sıkıntılarını giderme yönünde çaba sarf etmeye de vesile olur. Tok açın halinden anlamaz atasözü de bunu ifade ediyor. Bizler bu ayda aç ve susuz kalmakla açların da halini iyi bir şekilde anlamış olacağız. Bütün bunlara ilaveten orucun sağlık açısından da pek çok faydaları, yararları bulunduğu da uzman hekimler tarafından ifade edilmektedir. Tabi oruçtaki asıl maksadımız birçok programdır. Anlatıyoruz onun hikmetlerini, özelliklerini, onun faziletini. Biz özellikle manevi yönüne yoğunlaşıyoruz. Fakat bununla birlikte ikram olarak, onu öyle adlandıralım, ikram olarak Rabbimiz bize sağlık yönünde de büyük faydalar sağlıyor. Ramazan orucu zahiren bakıldığında bir yıl boyunca çalışan vücut makinesinin dinlemeye ve bakıma alınması gibidir. Oruç özellikle mide ve sindirim organlarının dinlenmesi için de iyi bir moraldir diyebiliriz değerli izleyicilerimiz. Programımızın sonuna doğru geldik. Bugünkü sorumuza da bakıyor. Onu da cevaplandırdıktan sonra inşallah programımıza son vereceğiz. Göz damlası orucu bozar mı diyoruz. Bu programımızdaki sorumuz. Uzman göz doktorlarından alınan bilgilere göre göze damlatılan ilaç miktar olarak çok az bir miktardır. Bir kısmı gözün içinde emilerek yok oluyor. Bir kısmı da dışa akıyor.
Bir kısmı da burun boşluğuyla birleşen kanallarda ve e, mesamet yolu ile emilerek vücuda alınmaktadır. Göz damlaları, damlanın yok denilebilecek kadar çok az bir kısmının sindirim kanalına ulaşma ihtimali vardır. Bu bilgiler değerlendirildiğinde göz damlası orucu bozmaz diyoruz. Yüce Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.